Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bus Simulator Ultimate'deyiz ve Nisanur yanımda. Sen de herkese merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün oyuna yeni gelen otobüs oynamıştık biliyorsunuz bir önceki bölümde. Bu arada bugün diyorum ben ama söylerken bir gün gibi oluyor. Geçen yorumlara yine kardeşim bir tanesi yazmış. Ara sıra yazanlar da oluyor. Ya abi bugün deme, bugün, bugün diyorlar. Aslında ben bugün diyorum ama herhalde hızlı konuşurken bazen bugün der gibi oluyor. Neyse, bir önemi yok. Biliyorsunuz bir önceki bölümde yeni gelen otobüste çok güzel bir sefer atmıştık ve neydi arkadaşlar? Son gelen güncellemelerle ne gelmişti? 500 kilometrenin üzerinde yolculuk yaparsan, yani uzak yola gidersen ne oluyor biliyor musun? Lastik patlıyor ve motor arızalanıyor. Onu yaptırıyorsun. Öyle bir özellik gelmişti.
Çok güzelmiş.
Peki bu ben geçen oynadım, bana denk gelmedi. Hilmi abin de sürekli oynuyor, ona da denk gelmedi. Bir tane kardeşimiz YouTube'da yorumlara yazmış. Bakalım ne yazmış. Demiş ki, şöyle de büyütelim siz de rahatça görün. Bak ne demiş. Alper Gaming Bus Simulator Ultimate'de tekerlek patlaması efsane abi. Ben direkt güncellemede benim direkt güncellemede patladı. Yalova Tokat yolunda. Yalova Tokat. O zaman biz Yalova'dan çıkalım. Tokat'a doğru gidelim değil mi arkadaşlar? Değil mi? İnsanlar öyle yapalım. Bakalım bizim lastiğimiz patlayacak mı? O zaman Yalova ve Tokat. Hemen terminallerimize bakalım var mı bizde? Yoksa hemen alalım.
Baba.
Evet, annemiz geldi.
Baba.
Biz şu anda videodayız insanlarla beraber. Videomuzu bitirdikten sonra efendim.
Şey baba. Şu neydi o? Onun adı şu öndeki şey var.
Plaka mı?
Aha, plakaya Nisanur yazdıralım mı?
Tamam, unutmuyoruz. Hemen birazdan da plakaya Nisanur yazıyoruz. Evet, Yalova direkt karşımıza çıktı ya var ya. Bu aralar ne istesem hemen karşıma geliyor. Hadi bakalım. Ofisimizi açtık. Bir de nereydi? Tokat değil mi?
Hmm.
Türkiye, ofis, Tokat, Tokat, Tokat.
Ne güzelmiş bu oyun.
Tokat'ı görürsen haber ver. Tokat. İşte burada. Tokat.
Çok güzel.
Tokat'ta da ofis açıyoruz.
Wow.
Hemen seferlere geliyoruz.
Ofiste açılıyormuş.
Otobüs bizim, ofisler bizim. Bilet kesiyoruz. Bilmem neler yapıyoruz. Evet, buradan Türkiye'yi seçtik arkadaşlar. Yalova'dan Tokat'a. Bak hop, gördün mü?
Çok güzel.
Kaç kilometreymiş? 808 kilometre.
Hmm.
683 litre falan yakıt. TL'de yakıt gidecekmiş. 808 kilometre. Kesin patlaması lazım. Yani hayır, gelen güncellemedeki nota göre kesin patlaması lazım ama bize denk gelmedi. Ben yine herhalde bir önceki videoda 8 kilometre falan yol yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Denk gelmemişti. İnşallah şimdi denk gelir. Çünkü çok merak ediyorum ya. Bilet fiyatı 100 TL olsun. Yolculara ikram ne verelim? Yolculuk sırasında muavin ne versin?
Hmm. Simit verelim, çay verelim.
Hani böyle sen otobüse fazla binmedin de Uçakta hostes şey yapıyor mesela, ikram veriyor ya yiyecek.
Çok güzel olur.
Ya da otobüste muavinler getiriyor çay, içecek falan.
Evet.
Ne versin muavin şimdi yolculara? Biz şoförüz.
Simit, çay.
Simit, çay. Sen de benim kafadasın ha. Ben de simit, çay. Başka? Bol tutalım biraz, elimiz bol olsun.
Kahve içsinler rahat rahat.
Sandviç herhalde şu. Bir de kahve içsinler.
Evet.
Bak şu ne? Tatlı mı?
Pizza da.
İrmikli dondurma gibi bir şey mi acaba?
Pizza da alalım.
Pizza da mı alalım? Pizza nerede?
Altta.
Pizza var mı?
En alt.
Ha şu.
Bak. <laughs>
Tamam. Baya bir şey bak. İlk defa bu kadar yolculara yemek veriyoruz yani. Bak 348 TL diyor ha.
Yok mu oldu?
Bayağı da şeyimiz var. Yani 3 yolcunun 3 yolcudan daha fazla bir 3 yolcunun biletinden daha fazla bir ikram.
O ne? Saat?
Sabah 6'da yola çıkalım.
Tamam.
Seferimiz 6'da başlasın. Evet, o zaman onaylıyoruz. Şunu da tam ekran yapalım.
<laughs> Emre.
<laughs> Evet, hemen şuradan başla diyoruz. Bekleme yapmayalım. Diğer şirkette şuymuş bak 70 TL'ye. Evet, başlayalım.
Sefer Aa, plakayı şey yapmadık.
Şu anda biz... Aa, plaka. Tamam, hemen plakayı yapalım. Dur. Plakayı yapalım. Önemli değil diyorsan şey yapmayalım. Zaten görünmeyecek. İçeriden süreceğiz ya.
He.
Tamam mı?
İçeride misin?
Tamam. İçeriden yani.
Aa, arkada Bozkurt yazıyor.
Aa bak, bunu kontrolü şeyi unutmuşuz biz. Dur bir dakika, bunu bir durduralım. Mecbur menüye gideceğiz herhalde. Ana menü.
Neyi unuttuk?
Şeyden oynadık ya. Telefondan oynadık ya en son. Dur bir saniye, dur bekle. Ay. Evet. Şöyle yaptım.
<laughs>
Hoppa, geldim. Evet, garaj. Madem Nisanur yazmayı da unuttuk hemen. Nisanur yazısını da ekleyelim. Kişiselleştirelim şurada. Evet, plaka.
Ben yazayım mı?
Ülke kodu, plaka. Yaz bakalım Nisanur diye. Nisanur. Evet. Enter. Yazdık bak, gördün mü? Ne güzel oldu.
Wow.
Bak ya. Ülke kodu TR. Tamam, kaydet. Güzel oldu.
<laughs> Çok havalı.
Evet, şimdi seferler diyoruz ve hızlıca az önceki seferlerimizi oluşturuyoruz.
Araba çok havalı. Değil mi?
Nasıl?
Aa, araba çok havalı.
Evet, araba çok güzel.
Yani otobüs.
Arabanın rengini de neyse değiştirmeyelim. Hadi değiştirelim lan.
Tamam.
Değiştirelim hadi bak. Bak şurada bir tane gördüm ben geçen. Bak gel. Şu skinler daha gelmedi arkadaşlar. Yenileri gelmedi. Bak şu çok hoşuma gitti Nisanur. Ha pardon, şu.
Wow.
Oo, nasıl ama?
Mor. Alalım.
Efsane değil mi?
Evet.
Bunu alıyoruz.
Çok güzel.
Hemen aldım.
Hem de mor.
Süper.
Tam bana göre.
Artık tam sana göre, evet. <laughs> Şimdi hemen Yalova, Tokat. İkramları da ayarlayalım hemen. Şöyle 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 verdik. Sandviç verdik, tatlı verdik, pizza verdik. Onayla dedik. Hemen saatimizi ayarlıyoruz. Sabah 06 dedik. Evet, onayla dedik. Bunu da kaydedelim bir. Ne olur olmaz. Onayla. Oyna.
Hı.
Bekleme. Okey. Yolculuk başlasın.
Yes.
Başlamasın. Niye? Şey yapmadık ki daha ayarları. O zaman ben hemen şuradan bir pause yapayım. Bir saniye.
Evet. Ayarımızı yaptık hemen. Zaten sefer bozulmadı direkt. Seferimize başlayacağız. Olmuş tuşlarımızda hemen çalıştıralım.
Aa!
Bak şimdi bak ben sana neler göstereceğim. Bak. Neredeydi o? Dur. Kamera ha şu. Bak görüyor musun? Bak.
Ses.
Bak muavin. Muavin.
<laughs>
Bak kornaya. <laughs> Bak ışıklar.
Çok güzel. Oyun çok güzelmiş biliyor musun?
Değil mi?
Bayıldım. Mükemmel olmuş.
<laughs>
Çok güzel olmuş. <laughs> Düğün var düğün.
Şimdi yolcularımızı <laughs> düğün var gibi.
<laughs>
Kornadan. Şuraya gireceğiz. Sen şimdi yolcuları gör.
Aa, yolcular bak arada gitmişler. Tamam. <laughs> Duruyorlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Wow.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Oo, valizler.
Gördün mü Nisanur? Bak bak. Bak şimdi sen diyordun ya baba nasıl yürüyorlar çok komik diye bak.
Aa, tombiş.
Bak. Bak bak bak. Onu biraz düzeltmişler mi? Yok aynı. Bak atla diyoruz hızlı binecek başı. Koşun ulan ekmek çıktı koşun. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Çok komik.
Rota oluşturuldu.
Nasıl koşar? Kapat kapat. Evet şimdi dış kameraya bir geçelim.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Şöyle.
İlk defa bu kadar çok güldüm.
Hemen çalıştıralım. Geriye atalım. Otobüsümüz de çok güzel ya. Değil mi?
Evet.
Otobüs of nasıl yaylandı. Hemen iç kameraya geçelim. Ay P'yi almışız. R, P, D. Heh. Bak burada navigasyonumuz var altta gördün mü?
İçeri ses bile geliyor. Değil mi?
Nasıl? Dur ben şunu biraz kısayım da seni rahat duyayım. Sen de biraz sesli konuş da. Mikrofon uzak ya sana biraz.
Tamam.
Şurası duysun seni. Şurada mikrofon var ya. Şu şu. O almıyor seni. Şu alıyor.
Sola dön.
Tamam.
<laughs> Evet şimdi soldan devam edeceğiz.
<laughs> Ay çiçekleri bak.
Çekirdek. Ay çekirdeği.
Çekirdek. Ay çekirdek.
Hemen devam edelim.
Wow.
Muavin de oturuyor yanında.
Ne?
Şimdi sinyalimiz kendi kapanacak arkadaşlar. Evet bunu zaten biliyorsunuz. Bayağı oldu. Bak şimdi güneşliğimi indireyim Nisanur. Dur hangisiydi o?
Düz devam et.
Ha şu. Bak yukarıdan güneşlik iniyor şimdi.
Düz devam edin. Seni anlamıyorum.
He, nasıl? Yo birini çıkar. Birini çıkar onun.
Ne?
Ha onu çıkar. Güneşlikini de göremedik ya. Çok alçakta kaldık. Neyse yapıştıralım biraz. Şimdi şurada ne var? Klimayı açalım. Multimedyayı açalım. Televizyon falan izlesinler.
Aa, açılıyor mu?
Bak ne diyor? Araç biraz daha konforlu olsa iyi olur. Tabi tabi. İkram vereceğiz birazdan, hatırlat bana tamam mı?
Allah Allah.
Şimdi hemen vermeyelim.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir sollamaya çıkalım.
Tamam.
Hemen yapıştıralım. Hemen geçelim.
Tamam.
Kırmızıda geçtik biraz ama neyse artık yani yavaşlamayalım.
Ay.
Bak hızlı gidelim çünkü 800 kilometre yolumuz var. Seri gidelim, yolcuları hemen gideceği yere yetiştirelim değil mi?
Tekerlek patlar mı?
Bilmiyorum, inşallah patlayacak. Evet, ileriden şu sağa döneceğim.
İnşallah.
Sağa döndükten sonra sana vereceğim.
Baba yanımızdan mavi üst katta şey geçti, gördün mü?
İki katlı otobüsüm geçti. Hiç fark etmedim.
Evet. 3 mü 2 mi neydi?
2'dir. 3 yok hiç. Dünyada yok. 3 katlı herhalde olmaması lazım.
Ortada vardı bir tane.
Evet, şuradan döneceğiz. Döndükten sonra yukarıya çıkıyorum.
Sağa dönün.
Sana veriyorum, tamam mı?
Sağa dönün. <laughs>
Navigasyon bile var be. Sağa dön, sol dön.
Var. Çok güzel yapmışlar.
Evet, hadi bakalım.
Bayağı.
Bak şöyle normal Valorant oynuyorsun ya. Bak bak. Valorant oynar gibi aynı. Gördün mü? Hadi bakalım.
Ben de mi?
He, al. Kaptan pilotumuz Nisanur. Kaptan köşküne, koltuğuna oturdu. Bas. Bas bas. W'ye bas. Hızlı git yani. Hızlı git. Yavaşlama. Son sürat git. Düzgün sür, lastik patlamasın diyormuşum. <laughs> Lastiğin patlamasını istiyoruz. Bakalım lastiğimiz nerede patlayacak. Şu anda 635 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Ay.
Yoldan devam et kızım. Bas gaza. Gazı hiç bırakma. Son tam gaz git. Tam gaz. Son hız.
Tamam.
Kornaya basayım senin için.
Tamam. Yalnız ben şuraya geçemiyorum.
Geçersin geçersin. Basılı tutma. Bas çek bas çek öyle yap. Yürü yürü, ben alırım.
Düzgün o. O.
Oturtturuyor la.
Ay baba.
<laughs> Kızım bir oturtturuyor la.
Aa!
Hı. Tamam. Başka tuşlara basma.
Şu ortaya gelsene.
Ver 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 ver. Ver ver ver.
Biraz.
Aha!
Ne kırıldı?
Bak ne yazıyor. Bak ne yazıyor. Aracın lastiği patladı.
Yaşasın.
İşte bu ya. İstediğimiz bu. Hani bakalım dışarıdan görsel olarak patladı mı peki? Bakalım bakalım bakalım.
Hangisi?
Aha!
Aa!
Sağ ön.
Çok güzel arkadaşlar.
Sağ ön lastiğimiz patladı.
Çok güzel yapmışlar bu oyunu arkadaşlar.
Lan Hilmi Şahin gör gör. Gör. Yapamıyorsun bak. Nisanur patlattı lastiği. Yapamıyorsun yapamıyorsun. Utan be utan. Bak çak kızım, aferin sana. Hilmi abin de patlamadıydı. Bizde patladı.
<laughs>
Şimdi. <laughs> Lan Hilmi.
Yaşasın.
Evet. Şaka bir yana.
Nasıl gidiyor araba?
Şimdi yan yan gidiyor bak, yana yattı gördün mü bak. İleride. Abo. Ah, tamirhane var bak ileride. Zux tamirhanesi var Zux Games'in. Hadi oraya git. Bak ses geliyor, görüyor musun? Tekerden ses geliyor, patladı ya.
Yuvarlanıyor.
Hı-hı. Aferin Nisanur ya. Dur Hilmi abini arayak bir. Sen oraya kadar git. Ben telefona bakayım.
Niye?
Müjdeli haberi vereceğiz. Hatta sen söyle ki Hilmi abi de bus simulator oynuyoruz babamla, video çekiyoruz de.
Bismillah.
Lastik patladı dedi. <laughs> Gir kızım oraya. Gerçi uyuyordur ya şimdi, belki aramayalım. Doğru, uyuyordur şimdi. Kıskansın diyecektim de. Orada dur kızım, yavaşla. S'ye bas bas.
Nasıl yavaş?
Fren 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 fren. Heh.
Gitti.
Ne diyor? Servis ücreti 84 TL. Bak yapıyorlar. Havaya kalktı, düzeldi, gördün mü? Otobüs. Yapıyorlar şu anda.
84 TL.
Evet, onarıldı.
Çok güzel.
Hadi bakalım. Ben şöyle bir yapıştırayım biraz. Tamam mı? Gideyim.
Ya uyumuyorsa, otobüse oturduysa, açmazsa belki uyuyor demektir.
Bakalım. Motor arızası. Hı? Nasıl yani?
Açmazsa uyuyor demektir.
Ha, arayalım mı?
Arıyor.
Dur o zaman arayalım hadi.
Açarsa uyumuyor demektir. Açarsa uyumuyor demektir.
Hadi arayalım o zaman. Oo, çarpıyorduk ha.
Ay yanlış söyledim. Açmıyorsun ya demektir.
Sol arkamızdakine çarpıyorduk az daha.
Ha. Sana ne oluyordu çarpınca?
Hilmi.
Yolcular sinirleniyor mu?
Ha, yolcular kızıyor. Ne biçim sürüyorsun sen diyor. Ehliyeti diyor. Manavdan mı aldın sen diyor. <laughs> Bak şimdi.
<laughs>
Hilmi abi de biz videodayız de, tamam mı? Otobüs oyunu oynuyoruz de. Bil bakalım ne oldu de.
Hilmi abi. Biz şu an videodayız. Bakalım videoda ne oldu tahmin et bakalım. Simülatörde.
Ne oynuyorsun?
Teker patladı. Ben patlattım hem de.
<laughs>
Hayda.
Cidden ilk defa patlattık tekeri. Hatta ben.
Senin şansına demek ki. Bizim şansımıza hiç patlamadı.
Hilmi. Hilmi. Şimdi videodayım. Videonun başında şeyi de gösterdim. Bir tane kardeşimiz şey yazmış. Yalova'dan Tokat'a sefer yaparken patladı demiş. Ben dedim ki ben de aynı sefer atayım. Nisanur'la oturduk, videoya girdik. Terminali satın aldım işte Yalova'dan Tokat'a. Abi az bir şey gittik hemen patladı lastik ya.
Hayda.
Darısı başına.
Bari orayı.
Darısı başına.
Vallahi inşallah bir denk gelemedik.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz, öpüyorum.
Polis.
Tamam bak.
Hadi bay bay, hadi sağ ol.
Bay bay.
<laughs> Bak nereye geldik bak.
<laughs>
Kontrol noktası gördün mü?
Oo.
Kornaya basalım polis amcalara. Kolay gelsin.
Onlar da böyle yaptı.
He yapıyor. Tabii yapacak o ya.
Vay be.
Tabii ya.
Dur demişler.
Yok. Ya işte. <laughs> Mesela dur yani. Hemen şuradan.
Aa ben bu oyunu çok sevdim abi. Ne özellikleri var, ne özellikleri çok sevdim.
<laughs> Hadi bakalım.
Yiyeceğim ben.
Yapıştırıyorum şimdi. Kaç kilometre kalmış? 463 kilometre kalmış. Şöyle bir hızlı gidelim bakalım motor arızası verince ne oluyormuş. Yine böyle servisin yakınında mı yapıyor? Gidiyor mu? Gitmiyor mu? Çekici mi geliyor? Yine lastik patladığı gibi yavaş yavaş gidiyor.
Çekiç geliyor mu?
Çekici. Bilmiyorum ki. Neresi HGS?
Ay yavaşla yavaşla.
Şurası. Ha, durmadan geçiliyormuş bak burada. Tamam. Biz de geçiyoruz ya böyle arabayla hani. 67 lira kesti oha ya.
80 küsur lira lastiğe verdik. 300 küsur lira ikrama verdik yolculara. Bir de buradan geçtik.
Yazık.
600 küsur TL mi? 800, 600 küsur TL yakıta verdik. Zaten 6-7 yolcunun bilet parası yakıta gitti neredeyse. 6 hadi 3 yolcunun da şeye gitse, lastik patlaması, gişeler, bilmem ne, tamam mı? Oralara gitse. <laughs>
Sen tek elle nasıl sürüyorsun?
Aa böyle işte. Ayağımla da sürerim. <laughs> Benim ayağımla sürmüşlüğüm var. Biliyorsun değil mi? Ayakla sürüyordum yani.
Ha, videoda komik anlatlar.
<laughs> Direksiyonla.
Şu direksiyonla bacak koymuşsun. Valla ayağımı sürüyorum demiştim.
Sonra ne oluyordu peki o anda tam?
Çarp.
Karşıdan başka tır geldi değil mi?
Ve çarptım.
Kardeş çıksana.
Yo. Şöyle tabelaya çarptım. Tabelaya çarptım. Baba. Yeşil tabelaya çarptım.
Yo başka. Bak çekilmiyor, ne yapayım ben şimdi bunu? Ne yapalım?
Kornaya bak.
Bastım kornaya.
Çarpalım.
Çarpayım mı?
<laughs> Çarp.
Yoksa şöyle sağından mı geçelim?
Karşına makas yap.
Ha ileride şey var.
Geç.
Makas mı? Vay! Nisanur Reis. Makas at falan diyor. Geliyor makası da biliyor ya. Çak ya.
Nedir biliyor musun tabii.
Kimin kızı ya? Babasının kızı ya. Görüyor musun bak? Makas at diyor. <laughs> Vay insanların efsanesi ya.
<laughs>
İkram verelim mi artık?
Ve.
Açlıktan ölmesinler. Hadi verdik.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bak. Gitti bak mavin.
Nasıl gitti o?
Koltuklarınızı dik duruma
Kalktı gitti.
Ha, o mu
getirip servis
Bak şimdi geri gelecek.
şeydi?
kapaklarınızı açmanız
Hostes.
İkram verecek, geri gelecek. O veriyor işte yemekleri.
önemli rica olunur.
O mu hostes?
Afiyet olsun.
Mavin. He?
O mu hostesti?
Hostes işte. Ya uçakta hostes, otobüste mavin.
Ha, bilmiyorum.
Bak şimdi. Gelip oturacak şimdi birazdan. Bak geldi.
Aa.
Verdi geldi, gördün mü? Bak.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ya. Eskiden yoktu. Bunlar hep güncellemeyle geliyor. Aa o ne lan? Zux. Dinlenme tesisi. Ana bir daha buradan geçerken buranın köftesi iyiymiş. Yiyelim, köfte yiyelim burada. Bir daha geçtiğimizde, tamam mı?
Köfte yerim.
Köfte yiyelim. Başka bir şey mi yiyelim?
Aa, polis.
He he. Hemen şöyle geçelim.
Abo. Ceza yazacağım mı?
Çaktırmadan bilmiyorum ki plakaya. Aha sağdakine vurduk. Doblo'yu gördün mü? Doblo. Doblo geçtik.
Ufak bir kaza.
Ufak bir kaza geçirdik. Ufak bir çizik oldu sadece. Şu aradan geçer miyiz sence? Geçer mi bu otobüs o aradan?
Yok.
Bence de geçmez. O yüzden şöyle sağdan geçelim.
Nereden diyorum her şeyi.
Şu sağ aynayı da açalım ya. Sağ... Allah! Sağımızı görmüyoruz, çarpıyoruz.
Abo.
Bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Şu kırmızı mı bordo bir araba var bak sağda ileride.
Evet.
Ne o onun markası biliyor musun?
Ne?
Gerçi sen bilmezsin ki onları. Doblo. Şu Doblo.
Doğru ne?
Şu işte.
Aa.
Sağdan çıkın.
Dışarıda görüyorsun değil misin bundan hiç? Dikkat ettin mi dışarıda bu arabadan?
Evet. Yok.
Hiç dikkat etmedin mi?
Sadece beyazlarını görüyorum.
Bizim arabamız ne peki biliyor musun? Ha?
Fırat.
Bizim... He?
Fırat.
Fırat mı? <laughs>
Ama Direkt sandalye yazıyordu. Ne ya?
Fırat. Fırat. Yakın bir şey. Fırat değil ama yakın bir şey. Fiat. Fiat. F-I-A-T. Fiat. Ama ne?
Ha.
Bu da Fiat aslında bak. Bu da Fiat Doblo bu. Bizim Fiat ne? Modeli ne peki?
Ne?
E E G E G He?
Egemen mi? Egemen mi?
Egemen mi? <laughs> Kızım diyor ki Egea.
Ne?
Evet arkadaşlar, Fiat Egea siz biliyorsunuz.
Ege. Hiç bilmiyordu.
Nisanur da biliyor da hani isim olarak bilmiyor.
Hiç bilmiyordu.
Söylemedik ki çocuğa hiç bizim arabamızın adı Fiat Egea, markası Fiat, modeli Egea diye.
<laughs>
Nereden bilsin? Ama bak çocuk yaklaştı yani. Dedi ki makasa girdik.
Oo!
Makasa girdik. Çak.
Tam buradan geçti, tam böyle yaptı değil mi?
Evet.
Oh.
Fiat değil de Fırat dedi.
Ne yap?
Yaklaştı yani. Hani demek ki duymuş.
Adamın yanında sıfır geçti.
Düz devam edin.
Bu sefer böyle sefer.
<laughs> Aa gelmişiz bile. Motor bozulmadı. 11 kilometre. Aa dolmuşa bak.
Sağa dönün.
Baba merhaba.
<laughs>
Aha geçtik şeyi.
Baba merhaba mı diyor?
Baba merhaba. Yok ben dedim baba merhaba diye.
Yazar.
Bugün Nisanur bana kahvaltı hazırladı. İşte öğlen kalktım. Gece geç yatmıştım. Dün işte otobüs videosu çektim dedim ya orada da arkadaşlar. Dünkü videoda. Tam yatacaktım. Kamyon Scania'nın modunu gördüm. Bunu hemen oynamalıyım dedim.
Varış noktasına ulaştınız.
Onu çek et falan derken sabah oldu. Yattım, öğlen kalktım. Hemen bir çay koyduk. Nisanur sağ olsun bir yumurta kırdı hemen. Peynir, meynir, kaşar peynir işte. Zeytin falan koymuş. Zeytinleri böyle dizmiş tabağın kenarlarına. Baba diyor bak diyor. Baba merhaba diyor. Zeytinler baba merhaba diyor.
Baba merhaba yazmış.
Hilmi abin de demiş ya zeytinler dizilmiş diye. Hilmi'ye de resim attım.
Ne demiş?
Ya, okuduk ya seninle WhatsApp'a yazmış ya.
Sayın konuklarımız, sizlerle
Zeytinlere bak diye.
<laughs>
birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bak şimdi bak.
B A B araba.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol
Diyor.
Kapıyı açmıyorum bilerek.
etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Bak oturuyorlar öyle.
Esenlikler dileriz.
Dur bak uyarı verecek mi acaba? Ha verdi. Bagaj kapıları açıl susam açıl diye. Aç susam açıl deyince açılmıyor. Bizim Yağmur açıyor ama aç susam açıl diye kapıları. Söyle bakayım. <laughs> Hatırlıyor musun? Yağmur şey yapıyor aç susam açıl diye ya şeylerde.
Ama o açılan kapıydı.
Onu Yağmur mu yapıyordu sen mi yapıyordun?
Bilmiyor tabii. Yağmur.
Yağmur yapıyor değil mi?
Açılsın açılıyor, bir de açılıyor.
Marketlerde otomatik kapı var ya arkadaşlar.
<laughs>
Oraya gelirken Yağmur aç susam açıl diye kapı bir açılıyor.
Yolunu görüyor çünkü. <laughs> Yaklaşma açılsam açılıyor, yaklaşıyor açılıyor geliyor.
Evet.
Kelime.
Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu kardeşime de teşekkür ediyorum. Kimdi bu? Hemen bakalım. Nereye gitti o?
Sen ne?
Şu. Bu kardeşim sayesinde lastik patlamasını da sizlerle beraber görmüş olduk.
Alper.
Alper kardeşim teşekkür ediyorum. O yolda deneyeceğim dedim ve denedim. Senin sayende lastik de patladı. Güzel oldu. Kızım eşlik ettiğin için teşekkür ederim sana da. Çok sağ ol.
Rica ederim ne demek.
Öpüyorum seni. Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Ne yapsın arkadaşlar?
Abone olsunlar ve yorum yazsınlar.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyoruz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Outro'yu şimdi sizler için giriyorum. Outro'daki videolardan da izlemediğiniz varsa mutlaka izleyin.
Evet, izleyin.
Haydi bakalım arkadaşlar. Hepiniz öpüldünüz.